Malatya'nın en köklü eğitim kurumlarından biri olan Tarım Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi uygulamalı mesleki eğitimde örnek çalışmalara imza atıyor. Okulun gıda bölümü öğrencileri bu yıl hasadı yapılan domateslerden yaklaşık bir ton salça üretti. Okulda üretilen salçalar pansiyon, yemekhane ve okul personeline satılıyor. Öğrenciler bu üretim sürecinde aktif rol alırken döner sermaye üzerinden gelir de elde ediyor. Gıda bölümü on birinci sınıf öğrencisi Elif Naz Ünal, salça üretim sürecine aktif olarak katıldıklarını belirterek, "Hasadı yapılan ürünleri gerekli işlemlerin ardından salçaya dönüştürüyoruz. Bu sayede hem öğreniyoruz, hem para kazanıyoruz, hem de eğleniyoruz" dedi. Gıda öğretmenlerinden Mehmet Boyraz ise doğal üretim süreçlerini öğrencilere birebir uygulamalı olarak öğrettiklerini belirterek, "Tarım alanında yetiştirilen domatesleri öğrencilerimizle birlikte topluyoruz. Domatesler yıkama, ayıklama ve seçme aşamalarından geçiyor. Daha sonra partner makinasında çekilerek domates suyu elde ediliyor. Bu su yaklaşık bir buçuk saat kaynatılarak koyulaştırılıyor. Son olarak güneş altında kurutma alanlarımızda öğrencilerle birlikte günde iki kez karıştırılarak kıvamına getiriliyor. Hazır hale gelen salçalar beş litrelik kavanozlara dolduruluyor" ifadelerini kullandı.